İzlekler Televizyonu'ndan herkese merhaba. Biliyorsunuz burada bir araya gelince sanat konuşuyoruz, sanat sohbeti yapıyoruz. Bunun için belirli şemalara sahip değiliz ya da bunlar için günlerce öncesinden bir çalışma yapmıyoruz. Sadece görsel olanın peşinden gidip bu konuda oluşmuş kaynakları, literatürü de takip ederek bir takım doğruluklara, gerçekliklere ulaşmaya çalışıyoruz. Sanatla ilgili doğru kelimeler kullanmaya çalışıyoruz, doğru cümleler kurmaya çalışıyoruz. Ve bu sanat kavramını ne kadar genişletilmiş bir kavram olarak bütün hayatımızı içerdiğini de biliyoruz. İzlekler Yayınları olarak aslında hedefimiz sanat kitapları yayınlamak. Özkan Eroğlu'nun danışmanlığında yapıyoruz. Kendisinin kitaplarını yayınlıyoruz. Farklı çalışmalara da yer vermeye çalışıyoruz. Mesela en son ki kitabımız Sanat ve Geometri'ydi. Bu Evans, Sir William Evans'ın kitabının okuma çalışmasını yapmıştık. Özkan Hoca da her zaman söylüyor okuma çalışmalarının çok önemli olduğunu. Çünkü Türkçe'de gerçekten kendisinin yarattığı külliyatı geçiyorum. Bu konuda yayınlanmış yayın Türkçe literatür çok az ve hep birbirinin tekrarıyla dolu olduğunu biliyoruz. Ama bu illaki yazısal bir şey olmak zorunda değil. Görsel okumalarla da sürekli alanda kalmaya çalışıp gerçeğe odaklanmış, hakikate odaklanmış oluyoruz ve bir şeyleri de anlamaya çalışıyoruz. Belki bu yaş itibariyle anlamaya çalışma dönemini çok geride bırakmış olabiliriz ama aslında her şey yeniden bakmanın, bir kez daha bakmanın çok farklı açılımlar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü her şey aslında bize özet bir şekilde geliyor ve kısaltılmış bir biçimde geliyor. O yüzden bir görsele, bir sanat yapıtına, sanatçının hayatına herhangi bir şey olabilir. Sadece soyut bir kavramlar dizisini takip ederek görsel bir yolculuğa çıkıyoruz ve bunun ilk dayanaklarını da Antik Yunan'da bulduğumuz için oradaki heykelleri izlediğimizde bize çok o dönemle ilgili veya işte zihnin göstergeleriyle ilgili bize çok önemli şeyler sunduğu için hep dönüp dönüp Antik Yunan uygarlığı ve Ve o dönem Anadolu'daki felsefeyi ve her zaman önümüzde aklımıza bulunduruyoruz ki felsefenin de doğduğunun orası olduğu, Antik Yunan'da doğduğunu kabul ediyoruz, ediliyor. Ve şimdi biz bu beraber konuşmamıza tekrar devam edelim. Arkamızda da Floransa şehrinin bir görüntüsü var. Gerçekten bir hologram gibi içinde olduğumu hissedemiyorum. Ama gerçekten Floransa'yı, işte sanatın başkentini görebilmek, onu deneyimleyebilmek eminim çok önemlidir. Gitmediğim için bilmiyorum ama bildiğimiz o kavramlar bize gözümüze sokulan o ikonik sanat eserleri bize her zaman bir şekilde kafamızda kodladığımız bir yer Floransa. Ve onun kiliseleri, şapelleri, uygarlığa katkıları hepsi aslında bir bütün Rönesans şehri, Rönesans'ın başladığı yer olarak ben de şimdi öyle uygun gördüm. Sizinle birlikte bu sunumu yapmak için devam edelim. Evet. Uzamsal bir sanat filozofisi dedik aslında başlarken ama buna sanat kitapları arasında da diyebiliriz, sanat yolculuğu da diyebiliriz. Gerçekten nereye sürüklendiğimizi bilmeden biz de ilerliyoruz ve hep böyle bizi zihnimizi kurcalayan bu plastik filozofi oluyor. Bu plastik filozofiye ilk denk gelen, hep denk gelen nesnelerde takılıp kalıyoruz. Özkan Hoca'nın her zaman söylediği o plastik filozofi alıntısı bizim için çok önemli. O da şunu belirtiyor. Sanatta ister kuramsal, ister uygulamaya göre ilgilenilsin, doğa ve sanat ilişkilerine en az %51 bilinç ile yaklaşmayan ve kendi iç huzuruna ulaşamayan kimsenin yaratıcı olan sanatı tanımlamasını bir tarafa bırakın, plastik filozofi yani formlaştırma derinliği dediğim süreci anlaması olanaksızdır. Ve bunu başarabilmek gerçekten çok önemli. %1 bir bilinçle biz de bunu yapmak istiyoruz. O %1'lik kısmı kendimize katmak istiyoruz. Çünkü öbür türlü bu sanat yapıtları arasında yolumuz kaybolur ve sadece belirli şeyleri çoğaltmış oluruz ki bunu istemiyoruz. Ve evet, Rönesans bu sanat zihninde belki önemli bir durak.
plastik açıdan irdene gelen ve neredeyse ezberlenmiş bir nesneler topluluğu bir müzenin içerisinde, Louvre Müzesi'ndeler ve bize kışkırtıcı derecede güzel geliyorlar. O açıdan müzeolojinin bu oyununun içerisindeyiz biz de aslında. İşte karyatitler bizim tam karşımızda. Bu Yunan'dan, Antik Yunan'ın heykelleri hem bir sütun hem de bir kadın bedeninden oluşan karyatitler çok etkileyici bir görünüm sunuyorlar. Ve zaten geometri sanat ve geometride de işte geometrinin de sanatı belki de en iyi harmanlayan, bu üç boyutlu kılan heykelin çok önemli olduğunu biliyoruz. Rönesans döneminde <laughs> heykeller çok fazla önemli ve modernizmi de taşıdığı ideolojiyle modernizmi de simgeleyen ve o hakimiyetin bir unsuru, bir sembolü olarak duran Louvre Müzesi bizi çeşitli eserlerle karşılıyor, çok fazla eserle karşılıyor ve içerisine girip gerçekten bir sanat entelekti olmadan çıkamayız diye düşünüyorum belli bir süre kaldıktan sonra ve hep aynı kişi olmayız o söylene gelen sözcükle. Burada aslında söylemek istediğim şu Semadirek Nikesi ile Milo Venüsü, o kadar da büyük olmayan bir heykel olmasına rağmen o kadar çok ünlendi ki ve gerçekten paha biçilemez değerde bir sanat nesnesine dönüştü ve ticari bir sanat nesnesi gibi her gelenin onun aurasına baka kaldığını görüyoruz. Ama tabii ki bu zamanın getirdiği o tatlar, o aurası bizi kandırmamalı. Çünkü gerçekten bu iki sanat yapıtının dışında bir sanatı da öngörmek gerekir. Bize ne verildiğini değil ama bizim oradan ne çıkarabildiğimiz, bu bize bir şey de anlatmış olabilir. Zaten sanatı anlamaya çalışmanın kendisi çok değerli. Bütün bir sanatı anlamanın da imkanı yok. Gombrich'in dediği gibi sanat yok, sanatçılar var diye, sanatçılar tarihi var demesi de çok önemli. Gerçekten çünkü bir zihin var, sanatçı var, onun yaşadığı bir yer var. İnsandan yola çıkılarak alımlanan bir sanat var. O yüzden biz sadece gördüğümüz nesneleri yorumlayarak Da bir yere varamayız. Ama kendi öznelliğimizle bunu yapabiliyorsak, eidetik hafızamızla bunu başarabiliyorsak, ama çok önemli. Analojiler kurabiliyorsak, Özkan Hoca'nın her zaman söylediği ve bütün birçok sanat eserine yaptığı analojileri biz de kendimiz artık yapmaya başlamışsak, bu iş için çok değerli bir şey. Evet, bir resme nasıl bakmalıyız? Özkan Hoca'nın en çok sevilen kitaplarından biri. Resmi Anlamak da bunun ikincisiydi. Sonra tinsel sanatla tinselliğin özü gibi çalışmalarıyla da felsefi arka planını oluşturmuştu. Ama görsel sanatların kuramsal gelişimi, İzlekler Yayınlarından çıkan, Tekne Yayınlarından çıkan kitaplar kadar spesifik odaklanmasa da bir bütünsel olarak bütün sanat kuramına odaklanması açısından gerçekten bir rehber. Bunu her zaman söylüyorum. Ama tabii genel bir rehbere sahip olup onun bilgisi değil de bunun sanat yapıtlarıyla birlikte işlemenin de önemi ortada. Özkan Hoca'nın Giotto'nun kitabını yazdığını biliyoruz ve Giotto gerçekten ilk ressam gibi. Resim, bildiğimiz resim anlamında değil ama ilk usta sanatçı diyelim. Çünkü o Bardi Şapeli gibi küçük kiliselere ve şu çok önemli sanat tarihini değiştirecek yönde katkılarda bulunuyor. Sanat filozofisinin anahtarları mesela bu Giotto'nun Giotto kitabında açıkçası veriliyor ve hep faydalanıyorum. Burada önemli olan işte sanata artık doğalcı bakışla bakılıyor olması ve doğalcı olmayan ne kadar. Tabii burada Giotto'nunki doğalcı olan bakış ön planda. O stilize, sembolize, çiçek figürleri artık biraz figüre doğru gidiş, mekana doğru gidişi bizi müjdeliyor. Bunu hep söylüyoruz. Sanatın plastik filozofisinde Giotto'nun katkıları paha biçilemez. Özkan Hoca'nın da bu kitabında çok iyi bir şekilde irdelediği gibi tez olarak çok önemli bir kitap bu. Bir sanatı, görsel sanatın tarihinin başlangıcı diyebileceğimiz Giotto'yu ne yönden eleştirip değerlendirmiş, okumanızı mutlaka öneriyorum. Evet ve bu ve birçok kitabı da okumuş olabiliriz ama bir daha da dönüp bakınca daha farklı şeyler görüyoruz. Aslında bu bir İsa'nın Kudüs'e gelişi sahnesi ama çok yapılan ikonoloji, ikonografi ile ilgili kısmı çok fazla. Ama burada biz plastik ayrıntılara odaklandığımızda gerçekten bir köşegen olduğunu görüyoruz. Artık bir iki boyutluluktan iki boyutluluğu hazmetmiş olmak çok önemli. Bir arka plan yapısı var. Ondan sonra işte melekler var, melek figürleri var. Yani bu insanların zihin yapısını da az çok bilmek iyi olur. İşte Antik Yunan'da Aristo'nun artık bir yarı tanrı gibi görebileceğimiz düşünceleri daha öncesinde Platon'un öncesinde Sokrat ve daha önceki doğa filozofları, ilk çağ doğa filozofları artık bu meselenin buraya gelmesi için de bir zihinsel zihnin de oluştuğunu görüyoruz. Renk, burada renkleri, renk kuramının da oluşmaya başladığı, mavi rengin kullanılması, bir iki hem arka plan hem ön plan olması, yani doğalcı olmayana da doğru gidiyoruz. Sanki evet, belki de bunu dediğiniz gibi Platon'un ideallarından, işte o ideallarından sanki artık Aristo'nun yeryüzüne inen felsefesini artık dünyayı yorumlamak için kullandığı felsefesine giriyoruz. Platon neydi? Bizim dışımızda, zihnimizin dışındaki idealardan bahsediyordu. Her kavramın bir ideası olduğunu söylüyordu. O idea varsa biz ondan söz edebiliyorduk. Tıpkı bir duyduğum bir şey var. Mesela sevmek zamanını örnek veriyorlar. İşte kadına onu seven adamın çıkışmasını anlatıyorlar. Mesela orada deniyor ki ben seni sevmiyorum. Ben senin hayalini seviyorum. Evet, aslında o hayalden dolayı figürü sevmek, o insanı sevmek <clears throat> önemli. Platon'u örnekleyebiliyor. Fakat Aristo o hayali biraz daha artık nesneye, tikel boyuta indirdiğini biliyoruz. Madde, töz ve maddenin ortaya çıkışı artık Aristo'nun o yeryüzüne inen felsefesiyle onun gösterdiği şekilde yer çok daha farklı. Platon'un idealar dünyasından çok daha farklı. Soyut nitelikte olabiliyor. Bu tikellere önem veriyor. Bir tikellerin olduğunda sadece tümeller değil, tikellerin varlığına da varlığını da bahsediyor ve birçok metafizik kitabı da bunları sınıflandırıyor. Yani aklın artık dünyadaki insan aklının temellerini atmaya başlıyor. Yani duyuların Platon'daki gibi önemsiz değil, önemli olduğunu ve gerçeği duyularla fark edebileceğimizden de bahsediyor. Bunlar, bu kavramlar, bu çatışmalar hep böyle felsefi bir tartışma olarak beraberinde gelmiş ve insanlığın yapılanmasında, uygarlıkların kurulmasında etkili olmuş. Tabii bunlar çok büyük genel şeyler, kavramlar, soyutlar. Fakat bir plastik sanat yapıtına başvurduğumuzda bize bunu daha çok şekilde anlatabiliyor. Daha evet, buradaki kalabalık figür grupları estetik açıdan çok güzel anlatılmışlar, birbirinin tekrarı gibi görüyor ama çok küçük detaylarda farklılıkları var. Bu bir Della Robbia'nın, Luca della Robbia'nın Aziz Francis ve Aziz Dominic'in buluşması tablosu da hissettiklerimle kıyaslanabilecek hisler veren hiçbir Yunan grubu bulamıyorum. Evet, Yunan sanatıyla kıyaslanan bir Della Robbia rölyefi var. Oradaki gerilimler, işte gerçek hareketler, insanların orada sanki bir bütünün bir parçası gibi hareket ediyor olması burada çok önemli. Bu sanat ve geometride Evans'ın bize vermek istediği bir analojiydi. Yunanlıların da daha donuk oldukları, hareketsiz oldukları, ifadeden yoksun oldukları ama hepsinin değil, çok tekrarlandıklarını söylüyordu. İki aziz tavır takınan anatomik genellemeler değil, zihinleri, inançları, arzuları, iradeleri ve sorumlulukları olan varlıklar ya da Orta Çağ okurcularının söyleyeceği gibi kişiliklerdir ve sonuç olarak sessiz selamlaşmalarının geriliminde tüm Yunan savaş bezleri ve dövüş metotlarının toplamından daha fazla gerçek hareket vardır. Evet, doğal bir üslupla yapılmış olması çok önemli. Bir yazının da bulunması, Latince bir yazının da bulunması ayrıca bir resmi, ayrı bir resim, bir resimsellik katmış bu rölyefe. Evet, Della Robbia'ya başvurduk ama tabii ki Rönesans yapan sanatçılar oldukça fazla. Daha çok sanatçı var ve sadece heykel değil, tabii mimari açıdan temsil eden sanatçılar, resim, rümleşimi, mimari açıdan daha etkili ve hepsinin ayrı hikayeleri bulunuyor. Şimdilik bu kadar söylüyorum. Gerçekten Rönesans, bir iki dakikada bir şey söyleyebilirsem, Rönesans olmadığı için bizim bu kadar çağ dışı geri kaldığımız, işte sanatta çok geride kaldığımız, hep başka zihinleri kopyaladığımız söyleniyor. Evet, bu doğru. Belki bir daha hatırlatmış olacağım. Rönesans'ı yaşasaydık bu şekilde olmayacaktı ve doğru yorumlanabilseydi biz de onlar gibi böyle tüm dünyadan aslında alıntılanan bir takım formları bir araya getirip yaratıcı işler ortaya çıkartabilirdik. Bu tabii ki tamamıyla sadece sanat açısından değil, uygarlık açısından da bizi sağlam temelleri olan bir toplum olmaya götürürdü. Evet, dinsellikle bunu başarabilmiş bir uygarlık ve uygarlığın kendilerinden çıktığı bu ideolojiyi de çok güzel hala daha ördüklerini biliyoruz. Batı dediğimiz o soyut büyük kavramın her zaman bir başvurulacak kaynak olarak, büyük bir tümel olarak var olduğunu biliyoruz. Ama işte görsel sanatlar, işte yaşantımız da bunu doğrular nitelikte. İşte biz de kendimizi bir dünya insanı olabilmek için, daha çağdaş olabilmek için, burada da birkaç bin yıl önce yapılan o dünya vatandaşlığının çıkması fikri gibi bizde de bununla boy ölçüşecek kişilerin çıkması için bir yüzyıl daha gerekecek şu anki kültürel kirlenmeden dolayı. Ama belki de hiç gelemeyecek ama yine bir dünya insanı ve burada yaşamak zorunda olan, yani dünyada yaşayıp kalmak zorunda olan insanlar olarak sanatın o ilerici boyutlarını görüp zihinsel olarak filozofların nelerle meşgul olarak neler ortaya çıkardıklarını görmek de dünya için bizi dünyaya karşı bir Bir diyaloğa girmiş oluyoruz ve şaşkınlıkla bu düşüncenin takibinde oluyoruz ve kendimizi biraz daha sorumluluklarımızı yerine getirmiş gibi hissediyoruz. O yüzden bir dahaki buluşmamızda yine bulduğumuz imgelerle, diyaloglarla, söylem, belki bir takım görüşlerle tekrar buluşacağımıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Sanatla ilgili kitaplar, okumalar yapmayı bırakmayın. O sizi gerçekten kafanızdaki boşluğu dolduracak olan yegane şey ve sizi dışarıya karşı da daha özgür ve daha donanımlı hissettirecektir. Hoşça kalın.